Herkese merhaba. Bu dersimizde Cauchy'nin e, en önemli teoremlerinden birisi olan e, analitik fonksiyonların bir eğri üzerinde alınan integralinin, kapalı eğri üzerinde alınan integralin sıfıra eşit olduğunu söyleyen teoreminden bahsedeceğiz. Daha sonra Goursat e, bu Cauchy'nin teoremini daha da genelleştirmiş ve basitleştirmiştir. Koşulları azaltarak sadece analitiklik üzerinden, e, f'in analitik olması durumunda bu eşitliğin sağlanacağını daha sonra göstermiştir. Biz Cauchy'nin teoreminden bahsedeceğiz. Daha sonraki derslerimizde Cauchy-Goursat'tan bahsedeceğiz. Cauchy'nin bu teoreminde F basit bağlantılı bir B bölgesinde analitik olduğunu, yandaki gördüğünüz gibi bir B bölgesi, bir B bölgesinde analitik olduğunu varsayacağız. Ve diğer yandansa F'in türevinin bu bölge üzerinde e, sürekli olduğunu söyleyeceğiz. Çünkü C bir dediğimiz zaman F eleman C bir B dediğimiz zaman şu F yazar. Evet, şurası F olacak. F eleman C bir dediğimiz zaman bunun türevinin var olduğunu ve türevinin sürekli olduğunu söylüyoruz B üzerinde. Bu durumda B içinde kalacak şekilde her C eğrisi üzerinden alınan bu integral, bu soldaki integralin sıfıra eşit olduğunu ispat etmeye çalışacağız. Şimdi burada e, en bilindik şeylerden başlayacağız. Daha sonra bu teoremin e, ispatında kullanılacak olan Green teoreminden de bahsedeceğim. Green teoremi biliyorsunuz ki e, R karede, R kare üzerinde tanımlanmış. Geçen sene analiz derslerinde gösterilen e, bir e, çevre eğrisi üzerinde tanımlanan fonksiyonun acaba o çevrenin sınırlandı, sınırladığı bölge üzerindeki integrale hangi şartlar altında eşit olduğunu gösteren bir teoremdi. Onu hatırlatacağız. O hatırlatma yardımıyla da ispatımızı yapacağız. Şimdi F bir basit bağlantı bölgesinde analitik olsun demiştik. F D bölgesinde analitik olduğunu varsayalım. B bölgesinde, pardon, B bölgesinde analitik olsun. Analitik olsun. Ve F'in biliyorsunuz ki biz şu şekilde yazabiliyorduk. F eşittir ya da siz uzun uzadıya yazmak isterseniz U X Y artı I çarpı V X Y şeklinde reel ve imajiner olarak iki parça halinde ne yapabiliyorsunuz? İmajiner olarak iki parça halinde yazabiliyorsunuz ve bu, bunun biz analitik olduğunu söylemiştik. Bu durumda diğer yandan eğer biz bunun türevinden bahsediyorsak, F türev Z'den bahsediyorsak, bunun bize U X artı I V X ve eşittir e, Vy eksi I çarpı U'ye eşit olduğunu gayet iyi biliyoruz. Bunlar zaten e, Ux ile Vy'nin birbirine eşit olması, Vx'in de Uy'ye eşit olması gerektiğini Cauchy-Riemann eşit, eşitliklerinden f'in analitik olması nedeniyle birbirlerine eşit olması gerektiğinden biliyoruz. Biz f'in analitik olduğunu bildiğimiz için demek ki Ux V'ye eşit, Vx'in de U'ye eşit olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. F analitik diye yazabiliriz. F analitik bu durumda Ux eşittir V'ye ve Vx eşittir eksi U'ye olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi e, diğer yandan f türevin biz f'in C bir D'de olduğunu söylediğimiz anda şunu anlamına geliyor. F'in türevi elemanıdır C'de olduğunu söylüyor. Yani türev nerededir? Sürekli olduğunu söylüyor. Bunun bu eşitlikte görebileceğiniz gibi f'in türevi buna eşit olduğuna göre biz şunu söyleyebiliriz. Ux, Vx, Vy ve Uy, Uy D bölgesi üzerinde, D bölgesi R kare üzerinde biliyorsunuz, B bölgesi pardon, B bölgesi üzerinde, B bölgesi üzerinde sürekli olacaktır. Bu da bizim ayrıca bir notumuz. Yani bu kısmi türevler ne olmuş oldu? B bölgesi üzerinde süreklidir. Şimdi gelelim e, bunu bu integrali şu şekilde yazmaya. C üzerinden alınan integral f s d z dediğimiz zaman bu integrali biz biliyorsunuz ki C üzerinden U X Y artı I çarpı V X Y, bu U'nun ve F'in yerine yazdık. D, D Z yerine Z'miz biliyorsunuz ki X artı i'y olduğundan dolayı her iki tarafın diferansiyelini alalım. Bunların her birisi değişken olduğundan D Z eşittir D X artı I çarpı D Y olacaktır. Bunu da D Z'nin yerine yazalım. D X artı I D Y'yi. Yazdıktan sonra bu her ikisini birbiriyle çarptığımız zaman şuna ulaşacağız. Bu C eğrisi üzerinden U çarpı, ben kısa yazacağım artık, U çarpı D X, U'muzla D X'imizi çarpıyoruz. Reelleri reellerin tarafına, imajinerleri de imajiner tarafına yazacağız. Şunlar da yine reel olacaktır. Bunların çarpımı eksi V çarpı D Y olur. Ondan sonra artı de diyeceğiz buna. I çarpı C üzerinden bu sefer imajinerlerini yazdığımız zaman V D X artı U çarpı D Y şeklinde elde edilir. Elde ederiz. Şuraya diğer yandan diyelim. Şimdi burada dediğim gibi Green teoreminden bahsedecektik. Green teoremi bize şunu söylüyordu. Ee, bu bu eğriyi düşünürseniz ve B bölgesini düşünürseniz ve biz C eğrisiyle sınırlandırılmış bu R bölgesini göz önüne alalım. Şimdi f'iniz bu C bölgesi üzerinde şu integralden bahsedelim diyelim. P çarpı dx artı Q çarpı dy. E, bu C eğrisi üzerine alınan şu integrali göz önünde bulunalım. P dx artı Q dy. P ile Q'nun şöyle bir varsayımımız var. P ile Q'nun e, P'nin y'ye göre, Q'nun da X'e göre kısmi türevleri kısmi türevleri var ve sürekli olsun. Nerede? Bu C üzerinde ve C'nin içinde, C ile sınırlandırılmış bölge üzerinde var ve sürekli olsun. Bu durumda biz şunu söyleyebiliyoruz Green teoremine göre. Green teoremi bize bu şu eşitliği veriyor arkadaşlar. Green teoremi. Bu durumda çift katlı integrale dönüyoruz. De, demiştik ki bu e, C eğrisinin yerine biz artık bu R bölgesi, R bölgesi de biliyorsunuz ki domain olarak baktığınız zaman R karede bir domain olan çift katlı integrale dönüşecektir. Buraya R yazıyoruz. Daha sonra şu, biz zaten bunların varlığını da kabul ettik. Ayrıca sürekli olduğunu kabul ettik. Burada Q'nun X'e göre türevi eksi P'nin Y'ye göre türevi çarpı ya dx dy ya da dy dx şeklinde yazabilirsiniz bunu. Dy dx'e eşittir. Her ikisini de ne yapabilirsiniz? Yazabilirsiniz. Sadece R'ye göre bu şey sıralama değişecektir. Ya da biz buraya genelde D R şeklinde yazıyoruz. Şimdi biz burada dediğimiz gibi eğer P'nin ve Q'nun kısmi türevlerinin mevcut olduğunu biz garanti edebilirsek C'nin üzerinde ve C tarafından sınırlandırılmış bölgede bu eşitliği söyleyebiliyoruz. Şimdi buraya geldiğimiz zaman biz zaten buna eğer P, buna da şuna da Q dersek, buna P, buna da Q dersek, biz zaten yukarıda F'in analitik olmasından ve türevinde, türevlerin de sürekli olmasından dolayı bu kısmi türevlerin B bölgesi üzerinde sürekliliğini zaten e, garanti etmiştik. B bölgesinde zaten sürekli ise onun içinde kalan C eğrileri üzerinde süreklidir ve C tarafından sınırlandırılmış R bölgesi üzerinde de zaten sürekli olacaktır. Bu, bu durumda biz burada artık Green teoremini kullanabiliriz. Şurayı bir sarıyla işaret edeyim, onu ayrıca ayıralım buradan. Green teoremini madem e, şurada belirttik. Şimdi burada Green teoreminden bahsedelim. Green teoremi burada kullanacağımızı söylüyoruz. O zaman şuna eşit olacaktır. Bizim sınırlandırılmış alanımız yine R olduğu için ben buraya R yazıyorum. Eksi V'nin, eksi V'nin X'e göre türevi. O zaman eksi V X yazıyoruz buraya. Artı U'nun, pardon, eksi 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 u'nun y'ye göre türevi diyoruz arkadaşlar. Ve kapattık bunu. Buraya ne diyeceğiz? Dr diyeceğiz. Ya da dx dy, dy dx de diyebilirsiniz. Artı i çarpı r üzerinden buraya ne diyeceğiz? Q'nuz u'ydu. U'nun neye göre türevi arkadaşlar diyeceğiz? X'e göre türevi. Eksi V'nin y'ye göre türevi dedikten sonra bunu da ne yapıyoruz? Kapatıyoruz. Şimdi gel gelelim. F'imiz analitik demiştik biz. Ve şu şekilde bir türevi var demiştik. Cauchy-Riemann eşitsizliklerini sağ, sağlayacağını söylemiştik. Şimdi bunu Cauchy-Riemann eşitsizliklerini sağlıyorsa ux eksi vy bu durumda sıfıra eşit olacaktır. Vx artı vx artı burada da hmm, uy demiştik. Şunu biraz düzelteyim. Evet, eksi uy olacak. Bu artı uy eşittir sıfır olacağını söylemiştik. Bu nereden geliyor? F'in analitik olmasından geliyor. Şimdi buraya dikkat ettiğimiz zaman ux eksi vy burada var ve bu sıfıra eşit olduğunu zaten yukarıda söylemiştik. Bu sıfıra eşit. Bunu eksi parantezine alırsanız vx artı uy olacaktır. O zaman burası da sıfır olacaktır. Sonuç olarak bu integrallerin toplamları sıfır elde edilir. Bu bize e, gördüğünüz gibi önemli bir teorem, Cauchy teoremi. Eğer fonksiyonunuz analitik olduğunu söylüyorsanız, türevinin de sürekli olduğunu söylüyorsanız, o zaman kapalı eğriler boyunca alınacak olan integral her zaman sıfıra eşit olacaktır. Bu durumda şöyle bir mesela diyelim ki bir fonksiyon aldığınız zaman şu şekilde, evet, şu şekilde bir fonksiyon alalım. Saat yönünün tersine yönlenmiş olsun. Ee, bu durumda e, bölgeniz, B bölgeniz şöyle bir bölge olsun. E, fonksiyonunuz işte buradan işte diğer kompleks sayılara gitsin, işte kompleks sayıların alt kümesine gitsin, böyle bir fonksiyon. F'inizi şu, şey, şu şekilde alırsak mesela fz eşittir diyelim z kare diyelim en basitinden ve biz bu c eğrisi üzerinden e, z kareyi hesap etmeye çalışalım. D kare z, z'yi hesap etmeye çalışalım. Buraya da bir isim verelim. sıfır sıfır, e, sıfır bir, bire bire bir ve sıfıra bir diyelim. Bu eğri üzerinden alınan integralin sıfır olduğunu biz direkt söyleyebiliriz. Çünkü z kare gördüğünüz gibi bildiğiniz anlamda analitik bir fonksiyondur. Analitiktir. Türevine baktığımız zaman f türev z iki z yapar. iki z de bu eğri boyunca değil, bütün kompleks sayılarda zaten süreklidir diyebilirsiniz. E, o zaman bizim e, varsayımlarımıza göre her türlü ne olacaktır? E, varsayımlarımızı sağlayacaktır. Sağladığı için de z kare dz'nin sıfır olduğunu söyleyebilirsiniz. Size bir ödev olarak şunu söyleyebilirim.
Madem biz bunu sıfır olarak Cauchy, Cauchy teoremine göre söyleyebiliriz. Acaba bu eğriyi teker teker eğrisel integral alarak da acaba biz çözebilir miyiz? Z biz x artı i y diye yazacağız. Bu, bu durumda ne olacaktır? Z kare, x kare eksi y kare artı iki i, iki x y i olacaktır. Biz buna buraya yazalım. X kare eksi y kare artı iki i x y. Bunu kapattınız. Dx'in yerine de D Z'nin yerine de dx artı i dy yazıyorsunuz. Bunları çarptığınız zaman C yine C üzerinden dediniz x kare eksi y kare dx. Başka ne var? Burada i ile i'yi çarptınız. Eksi iki x y dy var. Artı dediniz. I ile paranteze aldınız. Bir de C üzerinden bu sefer kompleks olanları yazacağız. iki x y e, şununla şunu çarptığınız zaman dx gelir. E, bir de bakalım, bir de bunu çarptığımız zaman artı x kare eksi y kare dy'ye gelecektir. Bunu da kapattınız. Yapmanız gereken şeyi söylüyorum. Bu eğrileri parametrize edeceksiniz. İşte mesela buna C bir eğrisi, C iki, C üç, C dört diyeceksiniz. C bir eğrisini biz mesela parametrize edelim. C, C bir eğrisi x'ler sıfırdan bire kadar değişiyor. Y'ler sabit. X'lerimiz o zaman X T eşittir T diyelim. Y T'mize sıfır diyelim. E, parametrize de etmenize gerek yok da e, başka şekillerde de çözülebildiğini biliyorsunuz. T'ler sıfırla bir arasında değişiyor. X gördüğünüz yere T yazacaksınız. D X gördüğünüz yere D T şurada ve D Y gördüğünüz yere de sıfır yazacaksınız. Y gördüğünüz yere de sıfır yazıp bu integrali C bir üzerinden ilk önce hesaplıyorsunuz. Sonra C iki üzerinden C üç, C dört ve hepsini ne yapacaksınız? Toplayacaksınız. Çünkü biz biliyoruz ki bu C üzerinden alınan integral bu dört tane eğri üzerinden alınan integralin e, toplamına eşittir. Hatta bunu şöyle de yazabiliriz. K bir eşittir birden dörde kadar C K yazabilirsiniz. Hepsini topladığınız zaman sonuçta sıfır çıkacağını görmeniz gerekiyor. Eğer bu niçin yapıldı? Eğrisel integralde tekrardan görmeniz açısından e, yapılmıştır. E, eğrisel integralle bölge üzerinden alınan integral e, ilişkisini görebilmeniz açısından bu da önemli bir şeydir. E, bir dahaki derste e, Cauchy-Goursat teoreminden bahsedeceğim. Görüşmek üzere.